Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ee, mümin için bu dünyadaki erdemlerin, faziletlerin en büyüklerinden bir tanesi de sabırdır. Ee, sabır, e, Kur'an-ı Kerim'de bize emredilen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin e, bizi olgunlaştıracak olan e, bir erdem olarak bizlere tavsiye ettiği ve hatta emrettiği bir e, haldir. Bela ve musibetlere karşı direnç göstermek anlamına gelir sabır. Müminlerin hayatları boyunca en çok ihtiyaç duydukları erdemlerden biridir. Her şeyden önce sabır tam anlamıyla e, iman edebilmenin ve bu imanı koruyabilmenin de ilk şartıdır. E, sabır e, İslam'ın ilk on üç yılının yani Mekke döneminin en e, önemli, en bariz vasfıdır. E, yani Habbabların, Ammarların, Yasirlerin, Bilallerin her türlü baskıya, işkenceye rağmen imanlarını koruma mücadelesinin adı sabırdır, sabrın zaferidir desek aslında yanlış bir şey söylemiş olmayız. Efendimiz'e bir gün sordular, ya Resulallah iman nedir dediler. O da sabırlı ve hoşgörülü olmak diye cevap verdi. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh de imanın yarısı demişti sabır için. Ee, yine Hazreti Ali'den bir örnek verelim. Hazreti Ali sabrı e, vücuttaki başa benzetti. E, nasıl ki başsız bir vücudun yaşaması mümkün değilse sabır olmaksızın da imanın kemale ermesi mümkün değildir. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün kabri başında, bir kabrin başında ağlayan bir kadına rastladı ve Allah'tan kork ve sabret buyurdu. Hadisenin arka planı biraz geniş ama hızlıca özetlemek adına buradan devam ediyorum. Efendimiz'i tanımayan kadın da git başımdan, benim başıma gelen musibet senin başına gelmedi ki diyerek Efendimiz'i kovdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döndü, giderken kadına dediler ki Efendimiz'di, Resulullah'tı sana bunu söyleyen. Kadın pişman oldu, geri döndü. Efendimizin arkasından koştu ve ondan özür dilemek için onun kapısına gitti. Efendimizin yanına girdi. Ya Resulallah seni tanıyamadım dedi. Efendimiz de es-sabru inde sadmetil ula, sabır ancak musibetin başa geldiği ilk andadır cevabını verdi. E, sabrın özelliklerini e, bu anlamda buradan devşirebiliriz. E, Yüce Rabbimiz bizi imtihan etmek için bu dünyada çeşitli musibetlere tabi tutar. E, bu musibetlerin geldiği ilk anda e, sabretmek ve e, bu imtihanın Rabbimizden geldiğini e, bilmek e, bu sabrın mükafatını müminin elde etmesini sağlar.
Bu hadisi şerife ek olarak Efendimiz'den bir hadisi şerifi daha sabırla ilgili aktaralım. Namaz bir nurdur diyor Efendimiz, sadaka bir burhandır, sabır da bir ışıktır. Bir bakıma sabır hayatın çilesine karşı tahammül göstermektir. Mümin sabır sayesinde doğruyla yanlışı ayırt edebilecek, günahlara karşı doğruların yanında yerini alabilecek ve imanın tadını alabilecektir. En önemlisi bu yüzden belki de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a iman edip onu tasdik ettikten ve cihattan sonra en üstün erdemin sabır olduğunu ve hoşgörü olduğunu zikretmiştir. Ee, sabır sadece musibetlere karşı e, durmayı ifade etmez. Allah'ın farz kıldığı ibadetleri yerine getirmeye sabretmek de e, yine sabır kapsamında değerlendirilir. Zira bir mümin ibadete başlamadan önce niyet ve ihlasını korumak, ibadet esnasında Allah'tan gafil olmamak, ibadetten sonra da riyaya kapılmamak hususunda sabırlı olmalı. Burada da bir mücadele e, vermelidir. Kur'an-ı Kerim'de bizim çokça okunan bir aşr-ı şerifimizde de Allah'tan namaz ve sabırla yardım dilenmesi emredilir. Vesta'inu bis sabri ve salah. Sabır ve namazla Allah'tan yardım dilememiz emredilir. Bu şu anlama gelir. Yüce Rabbimiz hem gün boyunca beş defa ve nafilelerle pek çok kez huzuruna durduğumuz namazla hem de ibadetlere karşı iştiyakımız, ondan gelen imtihanlara karşı sabrımızla bize olan yardım kapılarını açar. Allah'ın yardım kapılarının açılması, onun rahmetinin üzerimize yağmasının şartı sabırdır desek yanlış bir şey söylemiş olmayız diye düşünüyorum. Müminler diğer insanlarla ilişkilerinde hoşlarına gitmeyen, hatta zorlarına giden tatsız hadiselerle karşılaştıklarında hemen öfkeye kapılmak yerine serin kanlı ve sabırlı davranırlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu manada Huneyn Savaşı'nda elde edilen ganimetleri paylaştırdığında İslam'a ısınmaları için uğraştığı bazı kimselere fazladan ganimetten pay vermişti. Ensardan bir kişi öfkesine hakim olamadı ve e, vallahi bu adaletsiz, e, adaletin gözetildiği, Allah'ın rızasının hedeflediği bir paylaştırma değildir dedi Efendimiz'e hitaben haşa. E, Efendimiz e, aslında kızgınlıktan mübarek yüzlerinin rengi de değişti ama Allah ve Resulü adaletli davranmayacaksa kim adil olacak? Allah e, Musa'ya rahmet etsin, bundan daha fazla eziyete uğramıştı da e, o bunlara sabretmişti buyurdu. Sabır Hazreti Eyüp aleyhisselamın özelliğidir. Eyüp aleyhisselam, Musa aleyhisselam, yine Yakup aleyhisselam bu kısa süre içerisinde tek tek bütün detaylarını veremeyeceğimiz pek çok musibet ve imtihanlara tabi tutuldu ve hepsi de sabır erdemiyle bu imtihanları kazandılar.
Peygamberlerin aynı zamanda en önemli vasıflarından biri olan sabrı gerçekten layıkıyla anlayabilmeyi ve azim ve iradeyle de sabır kulpuna, sabır ipine yapışarak bu dünyada Yüce Rabbimizden gelecek her türlü musibet ve imtihanı kazanabilmeyi, aynı zamanda da ibadetler hususunda, kulluk hususunda da sabırla e, irade ortaya koyarak e, Yüce Rabbimize e, sabreden kullardan olarak, Kur'an'da müjdelenen sabreden kullardan olarak ulaşabilmeyi niyaz ediyoruz. E, Rabbim hepimizi e, sabredenlerden eylesin e, ve sabırla da e, temizlenenlerden eylesin inşallah.